Bir gün Prenses Elif ve ayı Koko ormanda yürüyüş yapıyordu. Ormanın aydınlık köşeleri ve güneşin süzüldüğü ağaç gölgeleri onları rahatlatıyordu. Ancak bu sefer Elif gölgelerin aniden kaybolduğunu fark etti.
Koko, ormanda gölgeler nereye gitmiş olabilir? Her şey çok aydınlık ve gölge yok gibi görünüyor.
Gerçekten de öyle. Gölge olmadan orman çok farklı görünüyor. Belki de gölgeler bir şekilde kayboldu. Birlikte bulmaya çalışalım mı?
İkili, gölgelerin neden kaybolduğunu araştırmak için ormanın derinliklerine doğru yola çıktılar. İlk olarak yaşlı bir ağaçla karşılaştılar. Ağaç eski bir dostlarıydı ve ormandaki her şeyin farkındaydı.
Hoş geldiniz Prenses Elif ve Koko. Ormanın gölgeleri kayboldu, değil mi?
Evet, gölgeler nereye gitmiş olabilir? Nasıl geri getirebiliriz?
Ormanın gölgeleri ayın ışığını emerek ortaya çıkar. Ayın ışığını doğru yansıtan bir kristal bulmanız gerekiyor. Kristal, gölgelerin geri dönmesini sağlayacak.
Ay ışığını yansıtan bir kristal mi? Nerede bulabiliriz?
Eski bir mağarada ormanın en yüksek tepesinde saklı. Oraya gidip kristali bulmalısınız.
Elif ve Koko ormanın yüksek tepesine ulaşmak için yola çıktılar. Dağların zirvesine tırmanırken yolda birçok zorlukla karşılaştılar ama sonunda mağarayı buldular. Mağaranın derinliklerine indiklerinde parlayan bir kristal buldular.
İşte kristal, şimdi ne yapmalıyız?
Sanırım bu kristali ormanın ortasına yerleştirmeliyiz. Ay ışığının kristali aydınlatması gerekiyor.
Elif ve Koko kristali dikkatlice ormanın merkezine götürdüler ve doğru bir şekilde yerleştirdiler. Ay yavaşça yükselmeye başladı ve kristalin üzerine ışığını yansıttı. Kristalin etrafında bir ışık parlaması başladı ve ormanın dört bir yanına gölgeler düşmeye başladı.
Gölgeler geri döndü. Orman eski haline döndü.
Evet, gölgeler geri geldi. Ay ışığı kristali yansıtmayı başardı ve her şey eski düzenine kavuştu.
İkili, ormanın tekrar eski haline döndüğünü görmekten büyük mutluluk duydu. Gölgelerin geri dönmesi, onların doğanın dengesinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı.
Koko, gölgeleri ve ışıkları dengelemek çok önemli. Bir dahaki maceramızda ne yapmalıyız?
Bilmiyorum Elif, ama her zaman birlikte olmak ve yeni şeyler öğrenmek harika. Belki bir gün doğanın başka bir gizemini keşfederiz.